Hayatın en temel, en büyük sorularından birini soran, edebiyatın böyle biraz kıyıda köşede kalmış bir hazinesini hiç duymuş muydunuz? İşte bugün sizi hayal gücünün en derinliklerine, yani gerçekliğin o bildiğimiz sınırlarını epey zorlayan bir yolculuğa çıkaracak bir eserden bahsedeceğiz. Evet, karşınızda o eser, A'mak-ı Hayal. Düşünsenize, bir asırdan daha eski bir kitap bu. Sadece kapağına bakmak bile sizi alıp gizemli ve derin bir dünyaya davet ediyor sanki. Çok ama çok başka bir dönemde yazılmış olmasına rağmen sorduğu sorular bugün bile o kadar taze ki. Hadi lafı hiç dolandırmayalım, doğrudan konuya girelim. Kitap daha en başından okuyucunun suratına bu soruyu bir tokat gibi çarpıyor. Vay, sen varsın ha, acaba var mısın? İşte bu sarsıcı soru anlatacağımız her şeyin temelini oluşturuyor ve bizi bir anda hikayenin tam ortasına çekiyor. Peki bu sorunun peşine takılan kim? Gelin kahramanımız Raci ile tanışalım. Onun hikayesi aslında birçoğumuzun zaman zaman kendi içimizde yaşadığı o bitmek bilmeyen mücadelenin bir yansıması gibi. Şimdi Raci öyle sıradan biri değil, sakın yanlış anlaşılmasın. O, yaşadığı dönemin çok ilerisinde bir entelektüel, felsefeden tasavvufa, batı biliminden doğu irfanına kadar ne varsa okumuş, öğrenmiş pırıl pırıl bir zihin. Ama işin ironik tarafı ne biliyor musunuz? Onu o dipsiz kuyuya iten şey de tam olarak bu engin bilgisi oluyor. Raci'nin beyninin içi resmen bir savaş alanı gibi. Aklı bir şeyi mantığıyla onaylarken kalbi tam tersine haykırıyor. İnandığı bir şeyi aklı kabul etmiyor, aklının kabul ettiğine ise kalbi isyan ediyor. Bu sürekli çatışma hali de onu tam bir belirsizlik fırtınasının ortasında yapayalnız bırakıyor.
Raci'nin kendi ağzından dökülen şu cümle, yaşadığı o azabı o kadar güçlü bir şekilde ifade ediyor ki, bir ejderha gibi tüm benliğini saran şüphe ona nefes aldırmıyor, artık hiçbir şeye ne kesin olarak evet ne de hayır diyebilecek bir halde.
Peki bu korkunç içsel savaştan nasıl kaçmaya çalışıyor? Zihnini susturarak, içindeki o bitmek bilmeyen gürültüyü kendini eğlenceye, sarhoşluğa vererek bastırmaya çalışıyor. Ama bu sadece geçici bir uyuşukluk hali yaratıyor ve aslında bir çıkış yolu bulma, bir katalizörü olan ihtiyacını daha da artırıyor.
Ve işte o katalizör, o dönüm noktası, hiç beklemediği bir anda, en umutsuz olduğu bir günde karşısına çıkıyor. Raci'nin yolculuğunun gerçek anlamda başladığı ana geldik.
Her şey oldukça sıradan görünen bir bahar gününde başlıyor. Raci, arkadaşlarıyla şöyle keyifli bir gün geçirmek için yola çıkıyor ama içindeki o karanlık var ya, doğanın o eşsiz güzelliğine rağmen bir türlü dağılmıyor. İşte o umutsuz anında biraz ileride oturan, derviş kılıklı iki adamın tuhaf konuşmalarını duyuyor ve kendini dinlemekten alıkoyamıyor.
Tabii bizim Raci, o entelektüel kibriyle dayanamayıp adamların saçma konuşmalarına müdahale ediyor. Varlık ve yokluğun bir olduğunu söylemelerine dayanamayıp, acayip, varla yok eşit olur mu diye atılıyor. İşte o an yaşlı adamlardan biri ona öyle bir soru soruyor ki, Raci'nin bütün bildiklerini temelinden sarsıyor.
Bu sorudan sonra artık bildiğimiz gerçek dünyadan ayrılıyoruz ve Raci'nin zihninin derinliklerinde başlayacak fantastik, akıl almaz bir yolculuğa geçiyoruz.
Yani bu öyle haritayı açıp bir yerlere gitmek gibi bir yolculuk değil. Bu bir bilinç yolculuğu. Raci, o içini kemiren şüpheleri yenmek ve gerçeği bulmak için kendi hayal gücünün en ücra köşelerine, en baş döndürücü manzaralarına doğru yola çıkıyor.
Peki nerelere mi gidiyor? Bakın şu isimlere. Kitabın içindekiler bölümünden alınma bu başlıklar bile bizi nasıl inanılmaz, alegorik ve fantastik bir yolculuğun beklediğini anlatmaya yetiyor. Mesela Arifler Meclisi'nde Buda'dan Zerdüşt'e tarihin büyük düşünürleriyle yüzleşiyor, hiçlik zirvesinde ise varoluşun en temel sınırlarına varıyor. Her durak aklın ve hayal gücünün sınırlarında bambaşka bir serüven. Ama şunun altını kalın bir çizgiyle çizelim. Bunlar öyle rastgele görülen rüyalar ya da halüsinasyonlar değil. Hayır hayır. Her bir yolculuk, her bir vizyon Raci'ye bir ders vermek, şüphelerinin bir katmanını daha soymak ve onu hakikate bir adım daha yaklaştırmak için özenle kurgulanmış felsefi birer deneyim aslında.
Pekala, Raci'nin bu çok kişisel yolculuğunu bir kenara bırakıp şimdi büyük resme bakalım. 100 yılı aşkın bir süre önce yazılmış bu kitabı bugün neden hala konuşuyoruz? Bize bıraktığı miras ne?
Aslında kitabın kendi yolculuğu da en az Raci'ninki kadar etkileyici. 1910'da ortaya çıktığında adeta bir meydan okumaydı. 20. yüzyıl boyunca bir klasiğe, temel bir metne dönüştü ve bugün bizim gibi anlam ve amaç arayışındaki modern insanlarda hala çok güçlü bir şekilde yankılanmaya devam ediyor.
Peki bu eseri bu kadar özel, bu kadar zamansız kılan ne? İçindeki malzemeler. Gerçekten eşsiz bir karışım var karşımızda. Doğu ve Batı felsefesi, tasavvuf, mitoloji, hatta bilim kurgu ve masal. A'mak-ı Hayal bütün bu türleri ve fikirleri tek bir potada eriterek daha önce pek de görülmemiş görkemli bir yapı inşa ediyor.
Yani sonuç olarak A'mak-ı Hayal bize şunu fısıldıyor: Raci'nin mücadelesi sadece onun mücadelesi değil. Bu hepimizin mücadelesi. O hakikati arama çabası, şüpheyle boğuşma ve bir anlam bulma isteği, insan olmanın evrensel ve zamana meydan okuyan bir parçası.
O zaman gelin bu analizi kitabın tam kalbindeki o sarsıcı soruyu size, yani hepimize yönelterek bitirelim. Eğer bir anlığına durup kendi varoluşunuzu, kendi gerçekliğinizi sorgulamanız gerekseydi, bu derin ve belki de biraz korkutucu yolculuğa siz nereden başlardınız?